Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone ol yazısını tıklayıp ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Ve bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde attığım videolardan haberiniz oluyor. Bugün sizlere böyle kum boncuklu bir model yapacağım. Yazmam çok güzel. Yani kahve tonları, yeşil tonları ve şöyle şu asit yeşili böyle e, renginde. Bu rengimden bulamadım arkadaşlar ipini. Çok böyle yeşil de değil, böyle sarı da değil. E, farklı bir renk tonu vardı. Ben de boncuklarını bu şekilde kullandım. E, altında böyle çok yeşilin bir tonu, açık bir tonu, fıstık yeşili gibi de adlandırabilirsiniz. Onunla tığladım. E, ipimin numarası şöyle. Suni ipek görünümlü. Renk dört yüz otuz dört. Ee, iğne oyası ipliği. Ama e, bir tık ben zorlandım bu iplikle yaparken. Normal ip gibi akmıyor arkadaşlar. Şu görüntü oluşuyor mesela. Yani ben iki dal geçirmiştim bu yazmamı yaparken. Sürekli böyle akıtırken boncuklar e, ip dönüyor sürekli. Şu şekilde oluyor. İp akmıyor. Elektrikleniyor mu? Artık hani farklı bir şey mi bilmiyorum. Suni ipek görünümlü iğne oyası ipliği olduğu için herhalde. Öbürkü polyester ipler bu şekilde olmayacağını düşünüyorum. Şöyle ben bunları paket olarak almıştım. İçinde altı mı on iki dal mı öyle bir şey olması gerekiyor. Saymadım. Şöyle bundan şöyle iki tane dal kullandım. Bir buçuk iki kenar falan yaptı. Ee, biraz sonra nasıl geçirileceğini de gösteririm. Ee, şöyle koyalım. Ve modelim şu arkadaşlar. Bence uyduğunu da düşünüyorum. Böyle çiçek tarzında, hani içindeki çiçekleri, ortasındaki boncuk, ortasındaki şekil şemal biraz böyle uyum sağlamaya çalıştım. Ee, çok kolay arkadaşlar. Hani göründüğü gibi değil ama biraz e, şey o, uz, ne nasıl diyeyim? Biraz e, üremiyor yani, hani çabucak gitmiyor. Yani şey tuttuk hatta çocukla. Bir tane şunu mesela üç dakikada ancak yapabiliyorsunuz. Ve bir sırasına böyle bir elli tane şu motiften, yani model şeyden çıkıyor. El, bir, bir kenarını yaptım. Şu ikinci kenarına döndüm.
Aslında güzel. Şöyle hemen kısaca anlatalım. Boncuğumu neden az koydum? Çünkü dediğim gibi biraz önce akmadı. Ben de çok az kalmışken videosunu çekip size anlatmak istedim. Tekrar bu boncuğu da takarken belki gösteririm zaman kalırsa. İpimizi tığımıza sabitledik. Yazmam, söylemedim herhalde ama şöyle Cenk yeni çıkanlardan ve içinde kahve böyle e, şu kahve görünüyor ama böyle e, nasıl diyeyim size, e, soğan kabuğu renginde. Şu yeşil de çok güzel olabilirdi altından giderken ama yani ben kapatacağını düşündüğüm için belki bir ton daha açık kullandım. Şu yeşilden kullanmak istedim. İpimi tığıma sabitledim arkadaşlar. Şu şekilde. iki, üç, dört, beş tane zincir yaptım. iki defa tığıma doladım. bir, iki, üç. Üçüncü tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki diye çıktım. Şöyle tığ battılarım iki zincir olacak şekilde yakından gösterdiğim için aralıklı görünebilir. Ama e, çok sık bir tığ battıyla yapıldı. Tekrar iki defa doladım. Aynı tığ battının içine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki diye çıktım. Bir zincir yapıyorum. Buradan altı tane boncuğumu getirdim. Buraya sabitledim. Şöyle bir zincir yaptım. Bir tane daha getirdim. Bazı modellerimde göstermiştim bu yöntemi. Bir zincir daha yaptım bir boncuktan sonra. Şöyle bu boncuk şu altı boncuğun arasına yerleştiriyorum. Şu şekilde. Sonra ikisinin üç bir tarafta üç bir tarafta kalacak şekilde ikisinin arasından girdim, ilmek aldım. Bir zincir yaptım. Şu papatya şeklini veriyoruz boncuğa arkadaşlar. İki defa tekrar doyur, do, doladım ipimi. Aynı tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki diye çıktım. Bunlar dönebilir böyle yaparken, hiç sorun değil. İki defa doladım. İlk başta biri alıyoruz böyle ilmeğimiz uzamasın diye. Sonra iki iki tığımızı şu şekilde boşalttık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincir yaptım arkadaşlar. Şu şekilde ters çevirdim modeli. Şuradan ilk baştan yaptığımız Trabzan mı dersiniz ne dersiniz, iki zincirli, onun tepesine girdim. Buradan hiç ipimle başını almadan şöyle sık iğne yaptım. Yalancı sık iğne. bir, iki, üç zincir yaptım. Düz çevirdim. Buradan zincirimin altından girdim, sabitledim. İlk başta üç yapıyoruz. Sonra iki. Şöyle yapalım. iki iki zincir yaptım. Bura bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar burayı. dört oldu. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, iki zincir yaptım. Batıyorum. on oldu. iki zincir yaptım. Battım. on bir oldu. Şöyle sıkıştırın. on iki tane tam denk düşüyor arkadaşlar. Sonra şu iki ilmeğin arasından sabitliyorum. Şu yapmıştık ya kenarına. Sonra bir zincir yaptım. iki, üç, dört, beş. beş zincir yapıyoruz aralarda. bir, iki, üçüncü tığ battıya batıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim. bir, iki, üç, dört. Tekrar iki defa doladım. bir, iki, üç, dört. Ben keyifle yaptım arkadaşlar. Böyle zor gibi görünebilir ama çok kolay. Hani birazcık sadece zaman alıyor. Şöyle altı boncuğumu getirdim. Sabitledim, bir zincir yaptım. Sonra bir tane daha boncuk getirdim. Sabitledim, bir zincir daha yaptım. Şimdi ikisinin arasına böyle geçirdim. Şöyle sabitledim. Sabitledim derken yani parmağımla sıkıştırdım orayı. İkisinin arasından girdim. Burayı sabitledim ve bir zincir yaptım. İki defa da tığıma doladım. Aynı tığ battıya yine girdim. iki iki çıktım. İlk başta bir olarak çıktım. Sonra tekrar iki defa doladım. bir, iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tekrar şuradaki ilmeğime geldim, tepesinden batıyorum. Buradan birbiri içinden geçirdim ilmeğin başını almadan. üç, Zincir yaptım, kapattım. İlk başta üç tane yapıyoruz ki fark edilsin, görünsün. İki def-, iki defa yapınca anlaşılmıyor yapılıp yapılmadı. dört. Burayı beş. Bazısının eli sıkı ya da gevşek olabilir. Sıkıysa on üç defa doldurabilir. Gevşekse on defa da dolabilir burası. Orası size kalmış. Biz sadece nasıl yapıldığını göstermeye çalışıyoruz. Yani siz sayıları kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Mesela dol-, saymanıza da gerek yok. Bazen ben sayıyorum ama dolduğunu fark ediyorsanız arasından sabitleyin. Bu şekilde dört, beş tane zincirimi yaptım. iki kutucuk atladım, tığ battı. Üçüncüye tekrar iki, beş tane zincir yaptım. Tığıma doladım. iki defa iki kutucuk atladım. Hep bu şekilde. iki defa doladım. Pardon. Yazmamdan ip çektim. Bu şekilde arkadaşlar boncuk yapıyoruz sonra da. Ben şimdi burada bırakıyorum. Şöyle ipimi de geçirmeye çalışalım. Ee, inşallah makasım yakın bir yerdedir. Şöyle bakıyorum. Tam da aradığım şeyi bulamayabilirim. <laughs> Şöyle buldum makasımı. İpimi kesiyorum. Şurada mesela bir buçuk kenar yaptı arkadaşlar. İki çile boncuk. Demek ki bayağı bir boncuk gidecek. Ben ilk başta iki çile derken yani şöyle iki dal geçirmiştim. Ama tek tek geçirmek istiyorum. Çünkü ipim akmıyor, yani polyester ip değil, sonra ipek görünümlü ip olduğu için akmıyor. Şöyle bir görüntü oluşuyor arkadaşlar, bakın. Şöyle kıvrım kıvrım oluyor. İlk defa kullanıyorum ben de bu ipi. Yani daha öncelerde tığ oyası olarak kullanmıştım ama boncukta ilk defa kullandım. Ee, şöyle şuradan bir tane ikisinin ortasından alıyorum. Tığıma şöyle geçirdim arkadaşlar. Şu ipimi doladım. Bu iki ilmeğin arasından yeşili geçirdim. Sabit ipimi geçirdim. Şöyle inşallah geçirilebilir. Şöyle ilk başta biraz e, bir saniye.
Bakın ipi çektim. İlk başta biraz zorlanabiliyorsunuz. Ben dün geçirirken bir on on beş tane döktüm. Şöyle, bunun daha basiti var mıdır bilmiyorum. Ben böyle görmüştüm annemden. Hiç de araştırmadım. Boncukla da çok model yapmıyorum açıkçası. Bu şekilde şöyle geçiriliyor, geçiriliyor arkadaşlar yeşili. Bakın biraz dikkatli olursanız. Ben dün hop diye birden yukarıya kaldırdım. Biraz e, boncuklar da e, kum boncuk ama şeyleri çok küçük olduğu için burası iki katlı oluyor. Yani hani ipi e, zor geçebiliyor. Bir tane geçireceğim arkadaşlar. Bir, bir dalını geçireceğim. Çünkü beni çok zorladı dediğim gibi dün. Şuradan. Yani bu da herhalde bir, bir kenarını yapmaya yeter diye düşünüyorum. Tekrar yine geçireceğim. Çünkü e, yaparken çok oyalıyor. Yukarı kaldır, hani ipten aşağıya sıyır boncuğu. Bilmiyorum, bana zor geldi. Başka polyester ipte olsaydı dediğim gibi belki kolay olurdu. Şöyle akıtalım. Çok da tutmak istemiyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Göstermiş oldum. Nasıl boncukta geçtiğini de. Yani tek tek e, iğneyle geçirmektense bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Modelim de çok güzel. Yapmanızı tavsiye ederim. E, kolaylıkla yapılabilecek bir model. Çok böyle ince detayları yok. Sadece boncuğu oturtma e, şeyi biraz e, ilk başlarda gözünüzü korkutabilir ama bence çok güzel oldu. Şöyle yazmama da yakıştığını düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere başka güzel bir videoda. Hoşça kalın. Abone olmayı da, yorum yapmayı da unutmayın.